Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber mısır ekmeği yapacağız. Mısır ekmeğimizi standart bir mısır ekmeği gibi yapmayacağız. Biraz farklı olacak. Bu tamamen benim kendi tarifim. Orijinal mısır ekmeğinin içerisinde yumurta ve süt bulunmuyor. Biz mısır ekmeğimizde süt ve yumurta kullanacağız. Tıpkı kek yapar gibi yapacağız. Sadece un yerine mısır unu kullanacağız. E, yapılışı çok pratik ve çok lezzetli bir mısır ekmeği olacak. Mısır ekmeğimizin içerisinde şöyle üç adet yumurta kullanacağız. bir buçuk su bardağı ılık süt. Şöyle parmağımızı bandırdığımızda parmağımızı yakmayacak kıvamda olması gerekiyor. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat, bir buçuk çay kaşığı tuz ve mısır unu kullanacağız. Evet, öncelikle yoğurma kabımızın içerisine yumurtalarımızı kıralım. Ardından tuzumuzu da ilave edip şöyle çırpıcımızla bir iki dakika kadar bir çırpalım. Ardından sıvı yağımızı ve sütümüzü ekledikten sonra tekrar çırpalım. Daha sonra karbonatımızı, kabartma tozumuzu ve mısır unumuzu ekleyelim. Şöyle iki, üç ve şöyle bir yemek kaşığı daha mısır unu ekleyelim. Daha sonra şöyle çırpıcımızla güzelce bir karıştıralım. Evet, mısır ekmeğimizin kıvamının tam bu şekilde olması gerekiyor. Mısır ekmeğimizde toplamda şöyle üç su bardağı artı bir yemek kaşığı mısır unu kullandık. Şimdi harcımızı tepsimize dökelim. Evet, mısır ekmeğimizi pişirmek için şöyle yuvarlak borcam bir tepsi kullanacağız. Öncelikle tepsimizin altını şöyle güzelce bir yağlıyoruz. Bir miktar sıvı yağ ekledikten sonra şöyle fırçamızla her yere ulaşmasını sağlıyoruz yağımızın. Kenarlarına da. Ardından harcımızı yağladığımız tepsimize döküyoruz.
Ve şöyle tepsimizi tezgahımıza vuralım ki harcımız tepsimize eşit olarak dağılsın. Arkadaşlar bu arada şunu belirtmek istiyorum. E, borcam tepsimin büyüklüğü yirmi dört santim. yirmi dört santim bir tepsi için e, bu harç ideal oluyor. Şimdi de mısır ekmeğimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımızda üzeri kızarana kadar güzelce pişirelim. Evet, mısır ekmeğimiz pişti ve tamamen soğudu. Mısır ekmeğimizi dilimledik. Şöyle hemen yakından iç kıvamını ve dokusunu da göstermek istiyorum size. Tam kıvamında harika bir mısır ekmeği oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.